Nitekim tohumdan taneyi çıkaran, nebatatları yaratan
Allah'tır elbette. Yaratmaya dair her şeyin tam gücü yetendir.
Mevtadan diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarır. İşte Allah budur.
Böyleyken nasıl oluyor da hala çevrilip dönüp duruyorsunuz? Nasıl da sabahı yarıp çıkarıyor, geceyi huzur ve istirahat kılıyor. Ayı ve güneşi bir hesap ölçüsüyle devretmek üzere yaratmıştır. Malumatıyla her şeyi bilen, yapan, üstün olan Allah'ın takdiridir.
Elbet öyledir ki kara ve denizin karanlığında yıldızları var edendir. Nitekim onunla yolunuzu bulursunuz, bilen topluluğa delilleri açıklarız. Ancak O sizi tek bir nefisten yaratmış, bir de geçici mekan vermiştir. Malumat olarak bunları kavrayan topluluk için ayetleri açıkça bildiririz. Elbet gökten su indiren odur, onunla her çeşit bitkiyi tomurcuklandırır, nebatatı bitirir, yeşertir, birbiri üstüne istiflenmiş başaklar oluşturur. Ayrıca hurma tomurcuğuna elle yetişilecek yakınlıkta salkımlar misalinden bir kısmı benzeyen bir kısmı benzemeyen üzümler, zeytinler, en iyi dallardan bahçeler yetiştiririz. Ürün verdiğinde meyvelere bakıverin. Nice inanacak şeylerdir bunlar, inanan topluluk için nice nice deliller vardır. Allah bizzat yarattığı halde cinleri Allah'a ortak koştular ve dahi ona uydurdular. Mesnetsizce oğullar ve kızlar. O, onların niteledikleri şeyden uzaktır, yücedir. Eşi benzeri örneği olmaksızın gökleri ve yeri yoktan var eden odur. Nasıl bir çocuğu olabilir onun? Hiçbir eşi olması mümkün değildir.
Ancak O vardır yaratan, O'dur yaratmak için de eşe muhtaç değildir.
Muhakkak ki her şeyi O yaratmıştır. O var olan, her şeyi bilendir.